Olmuştur herhalde. Biraz erken oldu. Hani hiçbir şey olmadan da bir canlı yayın yapmak garip oluyor. En azından bildirimler gitsin. Gelenler de en azından yayın net mi değil mi onları yazar. Biz de ona göre bir yol izleriz. 10-15 saniye daha bekleyeyim. Ondan sonra da yayına devam ederim. Herkese merhabalar dostlar. Evet, olmuştur herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Ses de görüntü de nettir diye düşünüyorum. Merhabalar. Sizler de hoş geldiniz. 2 Ağustos 2024 Cuma gününden sesimin ulaştığı herkese ama herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar. Kısıtlamak diye bir başlık attım. Şimdi sosyal mecrada birçok yer var. Hani insanlara ulaşıp ya da insanlarla ne bileyim buluştuğunuz, ettiğiniz, onlara bilgi aktardığınız ya da bir şeyler paylaştığınız birçok mecra var. Bugün biliyorsunuz bazı hani olaylar yüzünden ya da kişisel düşünceler yüzünden şu an birçok insan özellikle Instagram platformlarında zor zamanlar geçiriyor. Kocasına yaptığı kahveyi tanıtamayanlar da var. Gittiği tatil fotoğraflarını atamayanlar, Reels'leri çekemeyenler, onlar bunlar dışında gerçekten işini gücünü sadece Instagram üzerinden ya da internet üzerinden yapmaya çalışan gerçekten emekçi insanlar da var. Tabii bunların hepsini aynı kalıba sokmak ya da aynı kalıpta tutmak biraz bencillik olur. O yüzden işte demek istediğim hep buydu aslında. Bir kişinin hegemonyası altında ya da bir kişinin düşüncesi altında bir kalıba girerseniz o kişi sizin ne yaptığınızı, ne ettiğinizi ya da neler yaşadığınızı ya da nasıl ayakta durduğunuzu hiç görmezden gelerek sadece kişisel kendi hırslarıyla ya da kendi politikasıyla ya da kendi düşüncesiyle, kendi iradesiyle istediği gibi kısıtlayabiliyor, istediği gibi işte açabiliyor önünü, her türlü şeyi yapabiliyor. O yüzden büyük güçler güç zehirlenmesine yol açar. Böyle söyleyeyim. Amacım burada hani farklı bir algı yapmak değil ama genel artık dünya kuralı, rutini bu oldu. Sizden gelen çok sorular var. Bunların bir iki tanesine değineceğim. Ondan sonra konuyu bağlayıp kapatacağım. Özellikle Mersin, Adana civarında işte bir paylaşım yapılmış. İşte AFAD Eylül'de yanılmıyorsam ki düzeltin inşallah.
AFAD özellikle Mersin bölgesi, işte Adana o kısımda yine bir deprem tatbikatı yapacakmış. Hep diyorum ya işte algı yönetimi yaşam yönetimidir diye. Ülkede algıyı nasıl elinizde tutarsanız yaşamı da öyle yönlendirirsiniz. İşte böyle sessiz, kendi halinde sadece kendi çıkarını düzene düşünen ve kimsenin acısıyla böyle ortak noktada buluşmayan, sadece attığı resimde, attığı tweette işte kendince işte bir şeyleri ortaya koyan garip bir toplum yarattık. Soyut bir toplum yarattık. Somut hiçbir şey yok. 6 Şubat depremlerinden sonra Bursa olsun ya da birçok yerde işte AFAD'ın özellikle koordinasyon merkezleriyle, birimleriyle, yani işte özellikle valilik başkanlığında yaptığı birçok deprem etkinliği var. Bunlardan biri de işte Eylül ayında yapılacak, işte Mersin civarında işte 7 küsürlük bir deprem olacağı kanaatinde yapılacak bir çalışma, atraksiyon. Maraş depremlerinden önce de yanılmıyorsam 2 sene önce yine Maraş bölgesinde de yapılmıştı. Aslında güzel bir şey. Bakın mantıklı olarak düşünürsek çok güzel bir şey. Ama ülkede her şey sadece prosedürden ibaret ya da kağıt üstünde ibaret gidildiği için soyut olarak devam edip somut adımlar atılmadığı için insanlar ister istemez korkuyor. Özellikle 6 Şubat depremlerinden sonra işte süre gelen Bingöl'de deprem olacak, Ege yerle bir olacak, işte Marmara depremi kapımızda, işte o fay kırıldı, burada yeni bir fay bulduk gibi argümanlarla da basın bunu insanların algısına böyle gözünün ışığına soktu derler ya halk tabiriyle. Öyle yaptığı için ister istemez korkuyoruz. İster istemez zaten psikolojik olarak yerlerdeyiz. Hani her şekilde toplum olarak. Bir de böyle üstüne üstlük haberler büyük puntolarla birçok sosyal mecrada ya da yazılı görsel basında ortaya atıldığı için insanlar ister istemez korkuyor. Sanki Mersin'de bir deprem olacak, işte Adana'da işte çok büyük bir deprem olacak. Evet arkadaşlar, ülke zaten hem jeolojik açıdan hem jeopolitik açıdan hani deprem ülkesi. Birçok yerde şu an 3'lük, 4'lük, 5'lik deprem, hani hep klişe laf vardır ya. Ülke deprem ülkesi, her an her yerde bir deprem olabilir. O yüzden arkadaşlar hani özellikle ama özellikle demek istediğim şu, algı hep algı yapılarak ya da korku algısı verilerek sizlere bunlar itiliyor. Bilmiyorum, belki hani halk bir şey doğru düz kavrayamadığı için ya da artık buna alıştırıldığı için hep korku üzerinden gidiliyor. Çünkü korkutularak birçok şey yapılıyor bu ülkede. Bu da bunlardan biridir ama şu an için böyle bir düşüncem yok. Hani Mersin'de işte 7'lik, 7,5'luk bir deprem olacakmış, Ecemiş fayı çalışacakmış gibi bir düşüncem yok açıkçası. Ayrıca bahsetmek istediğim şey şu. Dün Ovacık, Tunceli Ovacık kısmında yaklaşık 48-72 saatten beri küçük küçük mikro depremlerin yanı sıra 3.10'lu 3 ya da 3.5'lik bir deprem oldu Ovacık kısmında.
Orada ulaştığım köyler var. Köylerin işte eski ya da yeni muhtarları var. Hani şimdi perde arkasında sadece bir deprem araştırmacı ya da ne bileyim hani elindeki verilerle, argümanlarla size bir şey anlatan bir insan da değilim. Orada sağ olsun bir abimizle konuştuk. Hüseyin Bey'di yanılmıyorsam. İsmini fazla zikretmeyeyim. Eski muhtarmış. Orada merkez üssüne bağlı köylerden birinde oturuyor. Onu arayıp dediğimde sadece şu sorduğum soru şuydu. Bölgede sularda öncelikle değişim var mı? Ya da artma, azalma ya da farklı bir şey. Kardeşim dedi, sadece şu var. Bölgede yaklaşık 2-3 haftadan beri özellikle göze dediğimiz yani dağlardan gelen sularda çok kırmızı, o şimdi bölgedeki toprak kirliyse kırmızımsı böyle çamurlu su geliyor. Ayrıyeten dedi işte dağın üst tepelerinde kalan yaylacılar var. Oradaki arkadaşların dediği de işte buradaki sular artmış gibi kavramlar söyledi. Şimdi amacım burada hani Tunceli ya da o bölgedeki halkı korkutmak değil. Hani en azından bilgi birikimi diyoruz ya arkadaşlar. Hani opsiyon olarak sadece kendi bildiklerimizden değil aslında bir komünikasyon, iletişim ağı kurarak bölgedeki insanlarla işte farkındalık oluşturarak işte suyuydu, hayvanıydı ya da ne bileyim oradaki insanların farklı farklı gördüğü ya da namzettiği yani bizlere aktardığı farklı durumları da ele almamız lazım. O yüzden hani o bölgeyle zaten iletişim halindeyiz. İyi kötü yani iletişim kurmaya çalışıyoruz. Şu an için hani Ovacık bölgesinde olan depremler evet belki ilerisi için bir 5,5'luk 6'lık bir depremin hazırlığıdır. Ama çıkıp da işte Bingöl'de bir deprem olacak, işte Ovacık yerle bir olacak ya da işte Malatya fayı canlanıyor demek de sadece kişisel iddialardan öteye geçecek bir söylem olmaz. Havada kalır bir iddia olur. O yüzden hani şu an elimdeki piklerde ne Bingöl'de ne Ovacık'ta şöyle aman aman bir değer açıkçası görmüyorum. Ha, görenler vardır, göremeyenler vardır. Herkese saygı duyuyorum. Bunu söyleyeyim. Malatya ile alakalı yaşadığı bir 4.4'lük deprem var. Bu bölgede yanılma sapma da olsa 4.5 geçecek deprem beklemem. Özellikle deprem bölgesiyle alakalı. Bunlardan biri özellikle Malatya merkezli, Yeşilyurt merkezli depremler sonrası Yeşilyurt, Baskil fay zonu çalıştığı için Yeşilyurt, ondan sonra Elazığ ve işte buna bağlı olarak da Adıyaman kısmına yakın olan yerler ister istemez bu depremleri yaşıyor, yaşayacak. Hani daha önce söylemiştim. Bu zaman süreci belki 2 sene, 3 senelik zaman süreci olacak. Ara ara ikilik, üçlük depremlerin yanı sıra nadir de olsa dörtlük, beşlik depremleri de bölgede mutlaka göreceğiz arkadaşlar. Hani ne zaman bitecek, ne zaman edecek? Ben bir kahin değilim, bir medyum değilim ya da ne bileyim öyle bir hacı hoca ermiş de değilim. Ama elimde farklı veriler olduğu zaman da sizlerle paylaşırım. Velhasıl kelam, kısıtlanmak dedik.
Düşüncelerinizi, haklarınızı, hukuklarınızı, yaşamlarınızı kimseye kısıtlatmayın. Çünkü diyorum ya, en ufak bir tuşa bastığınızda işte koskoca bir ülkeyi her an her şeyden kısıtlayabiliyorlar. Amacım burada hani farklı bir duyar kasmak değil ya da ne bileyim bir algı oluşturmak değil. Bu sadece hani ülkeyle alakalı değil, yaşantınızla alakalı da bir şey. Hani her an her şeyi, bütün yetkiyi ya da tepkimi bir kişinin eline verirseniz işte farklı zamanlarda, farklı şekillerde olursa da kendi düşüncenize uymasa bile işte her türlü kısıtlanabiliyorsunuz ya da dışlanabiliyorsunuz hayattan. O yüzden arkadaşlar demek istediğim şu. Evet, Instagram kapalı. Ne zaman açacak bilmiyorum. Hani keyfe keder kapatılır, açılır. Onu da bilemem. Ama Türkiye'yi gerçekten 2024'ün Türkiye'sini uzaya çıkmaya çalışan, TOGG'u yapan, İHA'sını, SİHA'sını yapan Türkiye'yi bugün Rusya, Kuzey Kore, Çin gibi kısıtlanmış ülkelerle, İran gibi ülkelerle aynı kulvarda görmek inanın bir Türk vatandaşı olarak beni çok hani üzüyor. Evet, Orta Doğu ateşten gömlek, cehennem oluyor. Adamı gidiyorlar orada öldürebiliyorlar. İşte her türlü şey yapabiliyorlar. Tabii ki geleceği görmek önemli. Öngörüde bulunmak, şöyle 20 sene, 30 senelik planlarla hani bölgedeki hakimiyeti kurmak önemli. Ama biz öyle bir toplum olduk ki işte bugünü kurtardık yani Allah kerim. Tabii ki hep böyledir ama hani devlet erkanı ya da devlet aklına zaten hani ben bir şey diyemem. Onların düşünceleri, görüşleri farklıdır. Ama hep diyoruz ya işte Yahudi, Yahudi, işte Amerikalı, elin Amerikalısı, elin İsraillisi, odur budur diye diye gözümüzde belki hiçbir şeye var olmayacak ya da yer edemeyecek düşmanları gözümüzde öyle büyüttük ki kendi gücümüzü, kendi irademizi, kendi bütünlüğümüzü bu korkunun yanında pasifize ederek kendi kendimizi bitirdik. İran daha düne kadar dünyaya meydan okuyan, her türlü şeyi yapabilecek bir ülke olarak hani hepimizin aklında ya da ne bileyim zihninde öyle bir ülkeydi. Ama şu an İran'ın olan biten bütün işte Cumhurbaşkanı'nın öldürülmesinden tutun da en son yaşanan olaya kadar hani ne kadar pasif, ne kadar bir şeye yaramayan, aslında perde arkasında kime hizmet ettiği ya da kimlerle çalıştığı garip garip böyle suistimal edilen garip bir ülke olarak çıktı. Bu yüzden güçlü olmamız lazım. Bu yüzden gerçekten birbirimize tutunmamız lazım, bağlanmamız lazım. Evet, dış güçler, dış güçler, dış güçler diyerek dış güçlere farklı bir ambiyans yükledik, farklı bir algı verdik. O yüzden kendi iç gücümüzü unuttuk. Bu yüzden arkadaşlar dış güçler demeden kendi gücümüzü gerçekten bilmemiz, kendi gücümüzle, kendi irademizi ortaya koymamız ve başkalarından emir almamak için yarın öbür gün başkaları kafamıza çuval geçirmesin diye gerçekten daha ileriye gitmek lazım. Kendi milletimizi, kendi özümüzü yansıtmak lazım. Başka hegemonyalar altına girmeden, tıpkı tarihte olduğu gibi işte İngiliz mandası, istibdat dönemini zaten bilenler biliyor. Onda yaşanılan o hezimetleri yaşamamak için daha iyi, daha bilgili, daha verimli olmak lazım diyorum. Diyeceklerim bu kadar. Malatya'da kaç bekliyorsun? En son demiştim değerli kardeşim, 4,5 geçecek bir deprem beklemem orada. Estağfurullah, evet, Bob amaçlanıyor. Allah bilemem. İşte herkese verilen bir yükümlülük var. Herkese verilen bir senaryo var. Herkes o senaryoyu bir şekilde ilerletiyor ya da ilerletmiyor. Tabii ki en büyük mutlak kadir Allah. Hani amenna. Ama valla Yahudi Yahudi ya da Amerika Amerika, Batı Batı diye diye biz de onlardan beter olduk. Kendimize gelmemiz lazım arkadaşlar. Belki fazla uzattım. Diyeceklerim bu kadar. Kısıtlamayla alakalı ben hep buradayım. Elimden geldiği kadar her mecrada sesimi duyurmaya, işte sizlerle bir şeyler paylaşmaya çalışacağım. Bob hani Büyük Orta Doğu Projesi'nin açılımı, yani kısaltılımının öyle ismi vaat edilmiş topraklar ki zaten internette bununla alakalı birçok şey var. Ben hiç bunlara girmek istemiyorum. Ben sadece kendi kulvarımda yarışmak istiyorum. Hani anlatsam çok şey var. Hani muhabbette. Sadece depremle alakalı birçok konuda benim yaptığım araştırma var. Ama sadece kendi kulvarımda ilerlemek istiyorum. Araştırmak size kalsın. Eskiden kütüphaneler vardı. Giderdik, ederdik, sayfa sayfa arardık, bulurduk. Şimdi herkes armut piş, ağzıma düş modunda olduğu için araştırma diye bir kavram kalmadı. İşte herkes işte sosyal medyada işin ehli olsun ya da olmasın. Belki beni de öyle görebiliyorsunuz. Hiç sorun değil. Herkes bir şeyler söylüyor, iyi ya da kötü. Ama şunu unutmayın. Doğru tektir, konuşmak haktır. Doğruyu bulmanız da size verilmiş bir vaattir arkadaşlar. O yüzden hani ondan korkana, bundan korkana, hatta Allah'tan korkana kadar gerçekten belki Allah'ı sevseydik hiç bu durum böyle olmazdı. Sevgiyle, saygıyla, huzurla, duayla kalın. Herkese huzurlu, mutlu bir hafta sonu diliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.